Yavaş.
Ben bırak bir soba. Ama Ne fark?
Fark etmez. Seçilmiş dedin ya.
Evet, bu tarafı iyi bu.
Hangi taraf?
Bence bu iyi.
Bence bu kadar aşağıdan yeterli.
İşçi kılığına giriyor.
Ne bahçesindeyiz şimdi abi?
Narenciye, erkenci mandalina. Evet, hasat başladı ama verimler o kadar iştah açıcı değil. Bu sene iklim değişikliğinden dolayı görmüş olduğunuz bahçemizi su sıkıntısından hepsi biraz geride kaldı. İstediğimiz verimi alamadık. Vallahi ciddi bir kuraklık vardı. Hani geçen sene sezon kışın don oldu. Arkasından da bir su sıkıntımız var şimdi. Barajımız kurudu. Suyumuz yok. Yani ağaçlarımızı kurtarabilmek için tankerle su çektiğimizde oluyor. Şimdi bu sene son 65 yılın en kuraklı yılını yaşıyoruz. Ne yazık ki de bu bizim şansımıza denk geldi. Ağaçlarımızı kurtarmak için gerçekten ciddi çaba harcıyoruz. Şimdi hasat konusunda mevsimsel olarak fazla bir değişiklik olmadı ama verim bakımından, tane bakımından hani bir ağaçtan 300 kilo, 350 kilo verim alacakken mevsim değişikliğinden, su sıkıntısından yaşadığımız sıkıntıdan dolayı ancak 150 kilo verebiliyor. Şimdi geçen sene gene mevsimsel bir sıkıntıdan dolayı verimi az olmuştu. Bu sene susuzluktan verimi az oldu. Yani her sene çiftçi bir şeylerle uğraşmaya devam ediyor. Tamamen doğal yollarla zehirli, zararlı şeylerle, zararlı böceklerle doğal yollarla mücadele ediliyor. Görmüş olduğunuz ağaçlarda tuzaklar var. Akdeniz sineği için tuzaklar var. Biraz da böyle ağaçlar da beyaz gibi görünüyor. Bu da gölge tozudur. Yani bu bahçede hiçbir şekilde zehir kullanılmaz. Bu açıdan üretmiş olduğumuz sağlıklı üretimde satışlarımız biraz daha iyi olabiliyor. Bunun haricinde Buğday Derneği'nin bize sağlamış olduğu imkanlarla direkt tüketiciye sattığımız için aracıyı ortadan kaldırınca fiyatlarımız 30-40'ı geçen sene 50'ye kadar çıkmıştı. Şu anda fiyatlar piyasada 15 lira, 16 lira zar zor satılabiliyor. Şimdi efendim hale indiğimiz zaman erkenci mandalina bu kadar uğraşlardan sonra yetiştiğine göre 15-20 liraya alan marketçi kendisi 40-50 liraya satabiliyor. Diyarbakır'a gönderen bir arkadaşımız var. Orada 25 liradan satılıyor.
Marketçi 60 liradan satıyor. Genelde bizim karımızı, bizim emeğimizi aracılar ve tüccarlar yiyor. Şimdi efendim ben bu işi hani ata mesleği derler ya, anadan babadan kalma bir iş. Doğduk doğalı bahçenin içerisindeyiz. Ama 6 Şubat depreminden sonra ben Buğday Derneği ile tanıştıktan sonra genelde tüketiciye direkt olarak satış yapıyorum. Şimdi bahçede topladıklarımızı paketliyoruz güzel bir şekilde. Sağlam bir şekilde kargoyla İzmir'e, İstanbul'a, Ankara'ya tüm sipariş veren tüketiciye ulaştırmaya çalışıyoruz.
Yok daha dur. Ne orada?
O zaman oradan bezi verir misin?
Veriyorum şimdi.
Konuşmak yok.
Yapacak bir şey yok. Kestik artık.
بدي اتفرج ولا بدي يعرف يلف.
Kapat kapıyı.
Şöyle.
Yok yok, kapatalım biz.